Sen şnorkelle gel kanka buralar.
Şnorkel.
Sadece ikiniz kasa açın.
Yok yok, hiç öyle yorumları okumana gerek yok. Kaybettin abi. Bazı şeyleri kabul etmen lazım.
Ya. Bu ne lan? Benim tipimi kopyalamışsın.
Ya ben de aynı yapmış karakterini ya.
Hayır, gözlüğüm, benim gözlüğüm daha havalı.
Sen neden benimle aynı yaptın?
O ne lan? Gözünden pro çıkmış, sigara çıkmış.
Peki. Evet, ben de şimdi fark ettim onu. Lan. Neyse.
Vay dolandıralım lan.
Burada gerçek... Üstünden mi geçtim ben onun? The Real Punisher, Cantu abi. F P S oyunları öncelik C S G O için HyperX Cloud iki mi, Logitech G dört yüz otuz iki mi arada kaldım demiş. Kanka ben Cloud ikiden çok memnunum valla. Yani muhtemelen öteki de iyi bir üründür ama C S G O'cuların Cloud iki kullandığını biliyorum. Şöyle değil de burada ilkine gelmenin bir avantajı vardı.
E var tabii kanka. Böyle geleceksin bak.
Of of of.
Gel kankam gel gel.
Çok...
Elle tutuşup inelim aşağıya.
Ya bunlar ikinciden bizle aynı vurursa peki? Ne diyorsun?
Aynı vuracağız zaten.
Muhtemelen onlarla aynı vuracağız kanka ya. Burada hiçbir anlamı yok.
Evet evet kanka. Evet.
Ananız!
Tam üstüne mi tıkladın?
Alp'le aynı vurmayı çok başaramayabilirsin. Hafif
Sağa mı çekiyor sola
Nasıl
sağlı mı atacaksın?
mı? Bana onu söyle.
oradan atlıyor ki?
Kanka ben sağlı deniyorum
Dene
Ben beş vurdum
şimdi.
bakayım bir.
ya.
Biraz sağlı ama.
Tamam.
Zıp.
Ben beş vurdum Diren ya.
Dene artık lan.
Kanka çok sağlı yapma.
Kardeşim.
Ee, şeyin deliğin ortası var ya. Kanka bir dinlesene amına koyayım ya.
Evet evet. Kanka ben tez canlıyım.
Oğlum olayı çözecektik. Oradan inmeyi çözecektik ya. Mavi takıma karşı.
O Diren bizi mavi takım olarak bellediler.
Mavi takım olarak sizi belirlemedim kanka.
Hayır lan onu demiyorum. Abi sende hemen var ya.
<laughs> Amına koyayım seni ya.
Woo! Oley! Anasını
Burada tek
O ne?
amına
<laughs> Ormana gitti buraya.
atamayanlar ve dışarı uçanlar oluyormuş. Evrim nasıl becerdin onu? Evrim mi o?
Evet.
<laughs> Kanka nereye gidiyorsun?
Oğlum iki defa düştüm lan ben.
<laughs> Dur.
Ananın amı.
Koyayım ya.
Kanka çıldıracağım.
Burada tek at... İyi.
Aşağı düştük.
Amına koyayım ben böyle işin ya.
Aşağı düştüm.
Tamam, ben az önceki gameplay'i kurtardım şu an tek atarak.
Kanka bu anasını siktiğim oyunu.
Oo!
Beni kanter edecek bu anasını siktiğim oyunu bunu üret.
Çok çok iyi geçtik beyler.
Kanter.
Abi sen oradan bence tek atamayacaksın ya.
Öyle böyle değil. Öyle böyle.
Kanter. Bir numara. En büyüğü.
Evet, atamadı.
İzle sadece. Aslan parçası.
Nasıl öyle?
Uhu.
Abi izliyorum da tek değil yani. Kaç tane vurdun toplam?
sekiz vurdum amına koyayım. Teşekkürler oyun.
Beyler çok iyi geçmedik mi?
Kanka sekiz vurmanın da oyuna şey yapmayalım yani.
Amazing. Şovlu geçtik yani.
sekiz vurmuşsun oyunu.
Abi o kadar iyi geçmişsin ki üç vurmuşsun.
Lan dışarı attı beni sizin geçtiğiniz yerde.
Tebrik ederim.
Kanka yani biz
Aa,
Kaldırıp kaldırıp dışarı
geçmişiz sonuçta.
Diamond Legend falan diyor bana.
fırlatıyorlar amına.
Bak Unlost'la bende bir stabilite var. üç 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 gidiyoruz biz şu an.
Helal lan size.
Ben tek attım direkt Lagalogasız.
Lan buradan nasıl geçtim?
Bizim abi verin.
Oğlum ben buradan karşıya nasıl geçmiştim ya Diren?
Ödülümüzü verin.
Hatırlıyor musun?
Gibi.
Sen de öyle mi denedin cidden?
Ben bir şey denedim arkadaşlar.
Oradan oraya atan var mı?
Karşı veriyorum ödülünü, hazır mısın?
Tabii.
Quick.
Hadi lan! Hadi lan!
Onu sadece gerçek en iyiler.
Hah be!
Eee düştüm.
İzle gerçek en iyiyi.
Tamam.
Gerçek en iyiyi izlediniz mi?
Oğlum şuradan şu deliğe sokacağım şimdi de. Neyse.
Kanka!
Ne yaşadın ya?
Kaldığım yere bak.
Tak tak tak. Ananı sikeyim! <laughs>
Hassiktir amına koyayım.
Nasıl oldu o iş ya?
İki, bir, gol be.
Ha siktir.
Nereden geldin sen?
Oğlum böyle bir şey yok.
Helal lan sana.
Bir şey diyeceğim.
Kanka Alp var ya.
Aga toplamda dört vurmuşuz Alp'le. Neyi konuşuyorsunuz?
O, o önemli olan o değil abi.
E abi şimdi ama Semih Saygıner'le de bir değilsiniz yani.
Harbiden bir semihlik yaptım ben orada ya.
Yok yok yok.
Oğlum kaç tane? Dört tane falan.
Yok yok kanka yok lan yok dur sakin ol oğlum.
Peki özür dilerim. Pardon.
Semih Saygıner konusunda mizah kaldırmıyorum abi.
Mizah kaldıramam kanka. Mal gibi vurun fullere bakayım hadi.
Burada hızlı vuranlar falan oluyor, ağlıyorlar sonra arkadaşlar. Ha, yavaş vurun. Sonra üzülüyorsunuz.
Zıp zıp. Bunu hala da yiyen varsa zaten arkadaşlığı bitireyim mi?
<laughs> Bir aralar birileri <laughs> yiyordu da. Yemedi şu an.
Ya ben sinirlenirken var ya sağa sola falan vurdum kolum acıyor ya.
Sakin ol oğlum, alt üstü topu deliğe sokacağım.
Kanka yani bu oyun beni çok sinirlendiriyor ya.
Ben bazen çok keyif alıyorum güzel soktuğumda. Sokamayınca çıldırıyorum.
Ay Allah'ım.
O kim ya? Onu nasıl sefil bir denemeydi Evrim. Çok kötüsün ya.
Kanka.
Kimdi o?
Kanka ben
Geri döndü bir de.
Oraya giden ilk defa görüyorum.
Ha, tebrik ederim.
Ha!
Yani yapacağın şu burada.
Nasıl abi?
Aşağı uçmayın da kankam dikkat edin bak.
Kanka şom ağzınız... Ha tamam. Buradan artık düşen yok değil mi zaten?
Dur ben bir izleyeceğim ama tek atabilirsiniz oradan yavaşça vurup.
İzle. Tak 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 Semih.
İzliyorsun.
Olmadı.
Yok olmadı.
Olmadı. Olmadı olmadı yok.
Yeterince oradan açıyı almadı, alsa iyiydi.
Bir tek enayi benim zaten oradan tek atmaya çalışan, şov vuruşlar yapan.
Kanka biz hepimiz deniyoruz da aşağı düşmeden.
Kila Katil, Kral Uslu hoş geldiniz.
Evet.
Arkadaşlar ne oluyor be? Sırtımdan krem şanti haydari çıktı.
Te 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 tehlikeli.
Ha. Bonkör.
Hayda.
Burada tek atamayanlar ağlıyor değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Ağlar abi.
Sollu vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelik bu.
Bir de Alp'i dinlememeniz gerekiyor.
Neydi lan? E ile şey arası mıydı bu?
Ben söyleyeceğim mi sence?
Bütün bütün Blue Team'e de öğrettik bu taktikleri. Siz söyleyin.
Söyleyeceğim mi sence diye bir kol geldi Diren'den. Ben tek attım Diren'cim. Sen ne yaptın?
Aldım. Ben atamadım.
<laughs>
Ben de atamadım kanka. Alakam da olmadı ayrıca.
Önemli değil arkadaşlar. Eğim eğimdir. Akşam eğimi sıcaktır.
Hmm, şuradan mı koysak şöyle çocuğu?
Ne oldu? Unlost magmada geziyor.
Ne magması ya? Sen ne?
Senin char bir yerin altından yürüdü kanka.
Magmada olan sensin scoreboard'da. Konuşmaya hakkın yok bence.
Magmada mıyım?
Üst, bak bakayım taba bas ve izle.
Kanka magmadasın ama
Kanka gerçekten magmadaymışım. Baktım şimdi amına koyayım.
benim sırtımda magmadasın kanka.
Ondan sonra bana diyor ki ben niye birinci değilim? Sen yarak birinci olursun amına koyayım. Sen bizi böyle sik sik amına koyayım. Ondan sonra Alp'le puanımız aynı.
Gerçekten berabereyken o eli nasıl verdin abi sen sonuç olarak yani?
Ben anlamıyorum onu.
Gerçek bir beraberliği sen verdin.
Abi iyiler vardır. Tamam mı? En iyileri vardır. Bir de Alp vardır. Unlost bunun bilincinde değil bazen. O beni sinirlendiriyor.
Bu oyun gerçekten bozuk ya. Değil mi Alp?
Bazen evet. Sana katılıyorum kanka. Mesela dışarı falan uçan oluyor oradan. Nasıl? Ben anlamıyorum bazen de.
E benim amına uçsa o dışarıya uçan.
Ayıp değil mi? Abi diyoruz o kadar.
Evet.
Değil mi Evrim?
Senin ben.
Cantu abi yanlış gidiyor gibi.
Puh! Amını.
Baş...
Cantu kanka yuvarlak yuvarlak aynen.
Ne oğlum Allah aşkına susun bak kalbinizi kıracağım.
Abi olmuyor. Cantu abi.
Hayır oğlum bak yuvarlağı hisset.
Doğru diyor.
<laughs> Abi bir geri istiyorsan bir tane geriye doğru at öyle.
Hissetmen lazım.
Girsin götüne.
Abi olmuyor herhalde. Girmedi hala <laughs> şu an.
Girdi girdi.
<laughs>
<laughs> Sen gel top deneye gir.
E, Cantu abi.
Cantu magma ile alakalı kanka.
Kameraya bir bakabilir
Aa, odaklanıp oynadın zannettik de abi. Kamera
Yok yok, Cantu abi fotoğraf taklidi yapıyor, durun.
Kamerayla uğraşıyorum.
<laughs> Cantu abi. Konuşurken de şey yapıyor oradan.
<clears throat>
Şimdi sorun olmaz herhalde.
Yok abi olmaz.
Ben niye burada kaldım lan?
Buradan oraya tekte çıkmanın...
Ben tek atıyorum.
Vay, dolandırıldım lan.
Bak
Buradan oraya...
Aa,
buradan bir kere tek attım. Yine atar mıyım? Atamam. Zor.
ben, ben de atamadım, sana güvenmiştim oysa ki.
Oo yakın geçti biri.
Eren atıyordu.
Tek olmayacaktı ki dördüncü vuruşum benim bak.
Diren en başta geçememişti kanka.
Evet evet yukarıda kalmış.
Ben nasıl aşağılara buralara düştüm? Kameradan.
Abi skor tablosunda da sen magmada görünüyorsun.
Aha kamerada aynen abi. Aynen abi. Tam bu el başlarken hani dokuz vurmuş ve bitirmiş olmanla alakalı değil abi.
Aykut yedi lira göndermiş. altı F dört çektiğin sırada biri vardı.
<clears throat>
Birinci kimdi o diyor. Şimdi bunların Aykut, Erkut şöyle yapacağız ya. Koray ve Heyleyn var bir de. Ve Damla var. beşe beş yapacağız Berk de gelince.
Aa, kara listeyi yapmışsın abi.
on kişi oynanıyor mu bu oyun?
Tabii kurmuş kendince.
Oynanıyor oynanıyor abi.
Tamam. Yo, ben bunu konuştum onlarla da zaten.
Hmm.
Yani öyle bir muameleden sonra kaç, e, bilmeniz gereken şey kazanmamız gerektiği.
Bilmemiz gereken bir şey var mı abi?
Çünkü büyük bir iddiası olacak bunun. Bak.
Yok onun haricinde. Sen oradan giremiyorsan nasıl kazanacağız biz?
Bir saniye magma valisi yazmış da bana.
Can tabii senin bir takımın yok.
Nasıl takımım yok? Evet doğru.
<laughs> Baksana adam ne diyor.
Semizotu verdim bıçakları.
Bunda Diren'in eski bir taktiği vardı.
Hayır.
Ben onu deneyeceğim. Ben Diren'in taktiğini deniyorum.
Evet evet ben de Arnold Schwarzenegger.
Şu.
Ah be kar.
Diren yemedi bu sefer kanka ya.
Burada iyilerin tek attığı yer miydi burası?
Aa yemiş yemiş. Evet evet.
Benim yemedi lan.
Benim yemiş kanka.
Oğlum.
Oğlum Diren senin taklidi ben nasıl tek atıyorum?
Lan İbne benim taktiğim.
Kanka ben burada her zaman tek atıyorum.
Kanka ben taktiğimi sikeyim.
Bence en doğru taktik
Bu ne ya bu?
Espro yedinci ay. Efe Karatekin sen de hoş geldin.
Kanka birisi yazmış ki Semizotu neden vermedi bıçakları?
Semizotu? Nick değiştirdi oğlum adam, artık öyle biri yok.
Arkadaşlar evet.
Bıçaklar G G yani.
Semizotu Alp abi ikna etmiş.
Unlost bayağı kilo verdi beyler ya.
Evet evet verdim.
Sağlığına dikkat ediyorum.
Bir de sıcak,
Şakasız arkadaşlar.
Aynen.
sıcak kür uyguluyoruz arkadaşlar mangalda.
Size de size de tavsiye ederim ama kendim yani düzenli yapmadığım için edemiyordum da. Çok bol su içerseniz çok faydalı oluyor. Basit bir bilgi ama ben uygulamıyordum bunu. Şimdi içiyorum.
Hadi Bedren.
Hadi be.
Olmadı kardeşim.
Ben şimdi size havalı bir hareket yapayım mı? İzleyin.
Ben inanıyorum senin havalı hareketlerine bu arada.
Bak. Bak. Tık. Ulan bir de oradan leblebi gibi girseydim var ya kanki.
Aa.
Kaç vurdun? Kanka üç
üç.
Bir şey söyleyeceğim.
vurmuşsun ki.
Sizin eksiğiniz ne biliyor musunuz? Garanti oynuyorsunuz. Benim gibi artistik girişler yapmaya çalışmıyorsunuz.
Siktir git, ben ne yaptım lan az önce?
Bu eksiklik mi?
Yani yayında böyle oynayın bence. Artistik oynayın. Turnuvada başka tabii de. Bak şimdi.
Yani.
Delik sola döndü.
<clears throat>
Bak şimdi delik sağa dönüyor. Ananı avradına dönsün ya.
Diren duydun mu? Kim nereye dönüyormuş?
Aa, siz oradan gidiyorsunuz değil mi?
E tabi kanki.
Artistik abi. Sen dedin az önce artistik oyna dedin amına koyayım.
Artık dedim ya kanki.
Siz ezber oynuyorsunuz şu anda abi. Onu, onu kim onu?
Allah Allah. Şey, <laughs> bir dediğin bir dediğini tutmuyor birader.
Kardeşim delik duruyorken gir niye giriyorsunuz oralara?
Allah çok eğleniyorum ya.
<laughs>
Yani üç liraya bu eğlence.
<laughs>
Gerçekten paha biçilemez.
Açayım mı kapattı? Bak aç aç.
Mesela oradan tek atman lazım. Ben burada Dragonlar kazandım.
Ya.
Klip var mı arkadaşlar? Klibi atsanıza. Dragonlar klibi.
Efsane bir vuruşum vardı.
Siktirin gidin ya.
<laughs> Ben burada Dragonlar kazanmış.
Kanka fokus fokus <coughs> fokus değilim şu an oyuna.
Klip kelimesini yasaklasak bizim ekip komple
İstiyorsan Alp, şu beş round için iddiaya girelim seninle. Kilitleyelim puanları otuz dokuza elli bir. Eşitmiş gibi.
Neden abi? Ben zaten birinciyim ki.
Bu oyun iddiası yok abi, sarmadı ki beni.
Neden eşitmiş gibi olsun?
Alp abi gir ya.
Abi ben bayağı öndeyim senden ama.
Tamam yavrum da işte şu elden sonra değerlendirelim istersen.
Aa.
Ciddi oynayayım bir yani.
Ama yok, bayağı öndeyim. Bayağı öndeyim. Yapacak bir şey yok. Fark kapayınca konuşuruz.
O Dragon Lore geldi.
Kapayabiliyorsan.
Tek atıyorum abi.
Buradan kimse tek atamıyor arkadaşlar.
Büyük konuşma Evrim.
Ee, büyük konuşmuyorum. Bir şey söyledim sadece.
Büyük konuşma Evrim. Evrim. Sus artık.
Evrim. Evrim.
Kanka buradan birisi tek atarsa orospu çocuğuyum demedim ki. Buradan kimse tek atamıyor dedim. Büyük konuşmak ne ya?
<laughs> Ne diyorsun?
Küçük konuşmuş.
Gayet küçük konuştum yani.
Ben ikna oldum.
Berk bir tane maçı yenip mi gelmişti?
Ben de.
Bugün bitmişti bir gün.
Yenmiş yenmiş yenip yenip gelmiş.
Yendi geldi. Kralın bir maçı daha vardı. O kadar rahat yani.
Ha, sonuç belli oldu gruptan çıkacağı.
Tabii tabii.
Şöyle yapsak. Herkes yandan gitti. Ben buradan gideyim ya. Püh, anasını <laughs> amına koyayım ya.
Abi demek ki herkesin doğru bildiği senin yanlış bildiğin bir şey var.
Kanka ben bu oyunu eee, iddiasız oynayamıyorum, ben fark ettim onu.
Kanka hoş geldin. Hoş geldin kanka.
Ya o da ayrı bir detay tabii.
Var detaylar var hayatta.
Diren?
Abi iddialı oynadığında da balçık oluyorsun yemin ediyorum.
Diren ama
Çamur. Full çamur ya.
sen Can Tam ve Çabur mu diyorsun?
Ha, yapma onu. Oo! Aman diyeyim.
Güzel. Evrim izledi bu vuruşunu ve şimdi taklit edecek. Evrim öldü lan herhalde.
Alo. Ses.
Kendi kendine.
Ses. Heh.
Tamam sakin ol.
Buradasın. Kanka sakin ol. Heyecan yaptın.
Kanki benim internette bir sıkıntı var. Yayında da oluyor bu ya.
Ağır konuştuk arkandan. iki saniye A F K kaldın ya. Biz de böyle karaktersiz insanlarız.
Dediniz mi kanka? Magma Valisi'ne şikayet edeceğim şimdi sizi.
Ee, benim burada efsane bir taktiğim var. Bazen çalışıyor ama. Let's go. Bugün çalıştı mesela. Evrime çalışmadı.
Bana çalışmadı kanka.
Abiye de çalışmadı.
Ya sikeceğim. Ben kimi takip ettim ya? Yanlış adamı takip etmişim.
<laughs> Beni takip ettin. Benim vurduğum yere mi vurdun kopyalarken?
Evet ya. Bildiğim şeyi ya- yanlış şey yaptım.
Kardeşim kılavuzu karga olanın başı boktan çıkmazmış derler işte. Kopyalamayacağım milleti.
Harbiden.
Kendi tarzınla oynayacaksın. Tarzında.
Kesinlikle ben neden kargayı takip ettim ki?
Tarzında.
Neyse ki yeteneklerim beni iki atmaya zorladı.
Bu burnun mu lan?
Kanka ağızda pro var da pro gibi durmuyor.
Ha, bu mu? Burnun gibi duruyor kanka.
Evet, çünkü prolar tek
Kardan adamsın lan.
Evet evet.
Kardan adam.
Ne?
Evet.
Kardan adam.
Laflar edildi bu yayın.
Burada tek atamayanlar bu arada üzülüyor ve ağlıyor değil mi? Umarsızca.
Hiç ağlama.
Kanka ezbere biliyorsunuz siz buraları ya.
Abi ne ezberi? Yetenek, öngörü, hissetmek, hissiyat.
Abi
Vur lan yet yetenekle bakayım ne oluyor.
Atamadım.
on bin saat oynadık artık şu oyunu.
<laughs> Atamadım. <laughs> Yemedi.
S'nin bir çalışır.
Çok hızlı vurmuşum. Çok hızlı vurmuşum.
S'nin bir tık gerisi.
Ev... Evrim?
Ne evrim amına koyayım evrimin?
Ah be kankam.
Ne oldu?
Oğlum küfür etme, ben inanmışım sana ya. Neyse.
Yani bu kadar da basit bir şey aslında da.
Peki durum ne acaba? Ben onu merak ediyorum.
Bak ortaya da direkt dikmişler.
Aa! Cibi ne yapıyorsun? Manyak mısın ama?
Ne bileyim, karşıya çak oradan havadan girersin. Ke- En sol.
Kanka bak daha değişik bir şey yapayım sana. Şöyle bir şey deneyeceğim.
En yakın soldan. O çok iğrençti. En yakın.
Oha! Nasıl becerdin bunu?
Olmadı.
Oğlum şu, bu kadar hız ilerlemeyi nasıl başardın ya?
Güzel yaptı lan. Oha çok iyiydi lan.
Deminden şimdiye geldi ama.
Ya bunu denedim ama olmadı.
Yemin ediyorum benim Omen ultisi gibiydi.
Daha demin buradaydık. <chuckles> Şey, Polat Alemdar <unintelligible> var ya.
Kanka ben bu haritayı bilmiyorum. Hep tek attığım için. Hiç görmedim bu haritayı.
Lol. Lol.
Bu nasıl bir gülüştü amına?
Bu benim özel gülüşüm kanka. Sadece sana.
Kaç numaralı?
sekiz. Teki attım mı?
Hadi be.
Yok. Hepiniz geldiniz abi buraya. Gel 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 gel.
Yo yo, biri tek attı.
Kim o ya?
Diren.
Bal bal. Şans değil mi o Diren?
Bu tek atışınla birinci olabilirsin bu arada Duru.
Hayır abi şanslı sonuncu olunur. Unlost değilseniz, Unlost'sanız istikrarlı sonuncu olunur.
Kanka bu map'te de altmış beş vurmazsın ya.
Ya.
Neyse.
Nexus yeni bilgisayarları yakında gelecek kanka. Gemide bekliyoruz valla. Havkon. Gerçekten düzenleyenlere başlamışsın. Gözlerimi aronayım anani. Kıyamet alameti bu. <laughs> Şerefsiz.
Ana ney mana ney?
Güzel, güzel.
Ne oldu kanka?
Barut, Betül, Proves, Head Captain, Efe. Hoş geldiniz.
Evrim yanlış galiba öyle denememiz ya.
Evet kanki. Ama ben şimdi sana bir sekiz top yapayım izle. Tak.
Ben yapamazsın ki.
Tuk. <unintelligible> Yakına gel.
Ben buradan tek atarım bu arada Evrim. İddiasına giriyoruz mu?
Benim açım yoktu kanki.
Nereden atıyorsun Alp?
Gir. Bayağı uf.
Kanka
Hayır, sekerek mi geldin oradan?
Bir düz açısı var
hayır dümdüz
Tabii ki.
bu arada.
yoldan vurdu kanka ya. Hız
Nasıl?
Duvarın yanından bile geçmedi ama.
ayarladım.
Bence hiç sekemedin kanka.
Abi bir birinciler vardır. Bir de her zaman birinci olan Alp vardır. Teşekkürler.